Can lan.
He canım.
Senin geçen gün Instagram'da denediğin bir şey vardı ya.
He.
He, o gelmiş artık.
Hadi canım. Zoom mu gelmiş lan?
Vallahi. Zoom. Dene bakayım bir.
Oha. Stalk, stalk, stalk. Fena stalklar diyorsun yani.
Bak hemen girmiş nerelere. Keşfete girmiş.
Şuna bakalım.
O neymiş ya?
Ne diyeyim? King Kill Life Fashion. Ablanın biri sanırım paparazzilere yakalanmamak için böyle bir yüzünü müzünü gizlemiş ama yakalanmış. Şimdi zoom'u böyle mi yapıyoruz?
Zoomlayınca ne oluyor onunla bir?
Böyle mi? Şu mu?
Böyle çift parmak. Bele. He.
Şöyle mi?
Evet.
Oha.
O neymiş ya?
Bir dakika dur ya. Şöyle.
Ben de mi zoom yapsam kamerayla? Şöyle bir.
İyi. Hani şey fotoğrafta böyle istediğimiz ayrıntılara şöyle. Oha, telefonu bak nereye sıkıştırmış.
Oyda.
Vay arkadaş.
Başka var mı? Başka bir şey daha bak bakayım.
Bakalım.
Ben bunda tam efekti anlayamadım sanki.
Ben de tam çözemedim olayı. Dur bakalım.
Bu Instagram için bir devrim niteliğinde. Ne düşünüyorsun?
Abi tabii canım, istediğimiz pardon. Resimlerdeki ayrıntılara tabii canım, yani resimlerdeki böyle ince ayrıntılara daha yakından bakmak güzel olur tabii.
He he. Evet. Ya bunları zaten göremiyorduk biz normalde.
Şöyle bir mesela bakalım, kıskançlık seviyem demiş. Peki şeyde zoom yok mu?
Hayda.
Videoda zoom yokmuş ya.
Videoda zoom yok daha bak.
Videoda da zoom olaymış, iyiymiş aslında.
Videoda ekranı yan çevirip tam ekran yapma aslında ama yok, kare çekiyor zaten ya. Kare.
Abi bakıyorum da böyle ha, şurada zoomlayacak fotoğraf var galiba bir tane. Şöyle bir zoomlayamıyoruz mudur?
O kim ya?
Bilmiyorum ki, tanımıyorum. Öyle çıktı. Şöyle zoomlayabiliyoruz bak mesela ama.
Peki başka nasıl zoomlayabiliyorsun?
Ben mesela bak şurada denizde mesela şey olabilir. Balık olabilir mesela şurada bak.
Aynen aynen. Denizdeki balığa zaten zoom yani.
Denizdeki balığa zoomlarız. Hani var mı bak deniz ne kadar tertemiz bak. Görüyorsun değil mi?
Evet. O zaman ekranı büyük.
Bu şey mi ya? <clears throat> Esra Ceyda kardeşler vardı, o galiba bunlar.
Abo kapat kapat.
Kapat kapat bence de. E güzel özellik abi. Stalker'lar yaşadı desene.
O zaman ekranı büyük olan kazansın diyoruz.
E yani ekran büyük olunca hareket.
Zoom daha çabuk tabii.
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 Tabii. Görüşürüz.